Merhaba, yaşamın kendine ait bir ritmi var. İlahi adalet var, tevekkül var, sabır, şükür ve dua var. Öylesine aceleciyiz ki olacak olan hemen oracıkta oluversin istiyoruz. Adalet hemen tecelli etsin, başarı hemen gelsin, bir karar verilecekse hemen verilsin, bizi üzenler de hemen üzülsün, kısa yoldan da para bizi bulsun. Öyle ama hayatın bizim kadar acelesi yok ki. Olacak olan en mükemmel şekliyle olması gerektiği zamanda oluyor zaten. Aceleci vasfımızın en büyük nedenlerinden biri de kolay elde etme eğiliminde olmamızdır. Ahiret saadetini dünyada yaşamaya çalışmak aceleciliğe meylettirir. Halbuki birçoğumuz bilmeliyiz ki aceleyle hayrı ararken istemeden şerri davet edebiliriz. Bu acele boşunadır. Elde etmek istediği şeyler hususunda bir o kadar da hırs sahibi olan bizler, elimizdeki nimetleri buna sevgi, mutluluk gibi manevi kazanımlar da dahil başkalarıyla paylaşma konusunda bir o kadar da cimriyiz. Bana kalırsa insan öylesine cimridir ki ona verilen beyni kullanmaktan bile imtina eder. Yaşamaya zaman ayırmak lazım. Bu zaman bunun için yaratılmıştır zaten. Vakti öldürmek intihar demektir. Çalışmaya zaman ayıralım, düşünmeye zaman ayıralım, eğlenmeye zaman ayıralım, etrafımızdakilere nazik davranmaya zaman ayıralım, hayal kurmaya zaman ayıralım, etrafımıza bakmaya zaman ayıralım, gülmeye zaman ayıralım, çocuklarla oyun oynamaya zaman ayıralım. Acele etmeyelim. Yaptığımız her işin, her eylemin, her duygunun hakkını verelim. Bir işi gönülden aşkla, huşu içinde yapmak o işin hakkını verebilmenin ilk şartıdır. Elindeki tesbih taneleriyle bankadaki altın hesabındaki altınları aklından geçirip tesbih çekiyorsan yaptığın şey kendini kandırmaktır. Hakkıyla yapılan her şey ibadettir. Ne yaptığınızdan daha çok nasıl yaptığınız önemli. Her yere yetişmeye çalışırken hiçbir yere zamanında varamayız. Ve en kötüsü de kendimize ve sevdiklerimize geç kalabiliriz. Bu hayatta her şeyi kaybedebiliriz. Elimizde olmadan gördük zaten bunların hepsini. Ama kendini asla kaybetmemelisin. Öyle bir lüksün yok. Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan sakin, yavaş ve emin adımlarla ilerle. Acele etme.